İlahi kelimetullah için. 7 kıtaya 7 hilal ülküsünün 7 hilalciler olarak bizim göremediğimiz, algılayamadığımız ya da düşünemediğimiz İstanbul'la ilgili, özellikle de İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile ilgili ve ayrıca İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanı Sayın Ekrem İmamoğlu'yla ilgili bir şeyler mi var da biz göremiyoruz? Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin 81 ilinin içerisinde yer alan İstanbul 81. illikten ayrıldı. Ayrı bir federasyon oluşturuldu. Ya da İstanbul Büyükşehir Belediyesi ya da İstanbul Kuzey Kıbrıs konumunda bir devlet oluştu da biz mi anlayamıyoruz? Biz mi algılayamıyoruz? Biz mi yanlış düşünüyoruz? Ya da farklı mı düşünüyoruz? Art niyetli mi düşünüyoruz? Eğer art niyetimiz varsa bilgilendirin bizi. Türk devletinin bugüne dek, tarihten bugüne dek Türk'ün töresinde, devlet geleneğinde böyle bir görüşme, böyle bir duruş, böyle bir belediye başkanı sanki beylik gibi, yani geçmişte Anadolu'da oluşan beylik gibi hareket etmesini Türk devleti geleneğine uymadığını ilan ediyoruz. Yedi Hilal ülküsünün yedi hilalcileri olarak Ekrem İmamoğlu'nun bir gün İngiliz Büyükelçisiyle, bir gün Amerikan Büyükelçisiyle, yarın İsrail, bir gün Yunanistan, ertesi gün Almanya büyükelçilerle görüşmesi Türk devlet geleneğinde çok şey anlatır bunlar bize. Kafamızda çok soru işaretleri oluşturur. Elhamdülillah Türküz. Türk devletinin de nasıl işlediğini, Türk devletinin geleneğinin de nasıl olduğunu tarihten günümüze dek de biliriz. Acaba İstanbul Türkiye'den koparıldı da bizim mi haberimiz yok? Ayrı bir federasyon oluşturuldu da bizim mi haberimiz yok? Bunun büyükelçilerle görüşmesi devletin haberi var mı? Devlete bilgi verilmiş mi? Yoksa İstanbul'da bir federasyon başkanı gibi, bağımsız federasyon başkanı gibi ya da devlet başkanı gibi Genel başkanının da üstünde. Genel başkanı bile görüşemiyor yani. Genel başkanının da üzerinde. İngiliz Büyükelçisiyle, Amerikan Büyükelçisiyle görüşmesi çok şey anlam ifade ediyor. İlahi Kelimetullah için Yedi Hilal ülküsünün ülkücüleri bunu normalden bir görüşme olarak kabul edemez. İçimize de sindiremeyiz. İstanbul'da bir şeyler oluyor. İstanbul'la ilgili planlar oluşturuluyor. Bunu görebiliyoruz. İstanbul sanki Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden koparılmaya çalışılıyor. Şu andaki İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yapmış olduğu siyaset, çıkışlar, duruşlar, oraya yılışmalar, buraya yılışmalar çok şey anlam ifade ediyor. Kusura bakmayın da bunu anlamayacak kadar da yani duygularımızı, düşüncelerimizi, inancımızı, kimliğimizi kaybetmedik. Bu neyin nesidir yani? İngiliz Büyükelçisi, Amerikan Büyükelçisi, bu görüşmeler neyin nesi yani?